Bugün Roblox Boxing Beta adlı bu oyun oynayacağız. Aslında oyunun adı Boxing ama tam gelişmemiş olduğu için beta. Sadece Boxing yazarsanız çıkar zaten. Arama kısmına. Yazdım zaten videonun başlığına da. İlk önce şurayı bir göstereyim. Konferans salonu. Burada işte falan var. Konferans. Burada adamlar boks yapıyor. Gel dövüş. Arkadaşlar ilk önce tuşları falan göstereceğim. Gel babam gel. Dövüş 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 dövüş. Aa, adamın yüzü morarmış. Vah garibim. Adamın suratı morarmıştı arkadaşlar. Aa, galiba kadını dövmüşler. Ah. Lan Dogi. Seni döveceğim lan. Lan nerede o Dogi? Seni gebertirim bak. Abi. Bak seni döveceğim. Bir de bana özel güç atıyor. Köpek. Köpek gibi köpeksin vallahi. Ah. Kızdan dayak yiyorum. Uuu, harika kurtuldum aradan. Hadi Dogi yardım et de gebertelim şu kızı. Arkadaşlar şu an kızı dövüyoruz Dogi ile. Dogi ile birlik olduk. Hayır, kız Dogi'yi dövüyor. Dogi. Aferin. Döv döv, dal Dogi, dal dal dal. Dal Dogi, dal dal dal. Dogi dal şuna. Geber şunu Dogi. Oh Dogi ne yaptın? Arkadaşlar Dogi beni arkamdan bıçakladı. Dogi bana vuruyor. Sen beni niye arkamdan bıçakladın? Ben sana bir şey yapmadım. Benim sana bir şey yapmadım. Kız bir Dogi'yi dövelim mi? Kız da sinirli. O da beni dövmek istiyor. Evet. Kız aparkatımı kullandı ve beni yendi arkadaşlar. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir tane maç yapalım. Evet, hayır. Evet, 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 evet. Şundan maç yapalım. Nasıl maç yapıldığını da gösterelim. Evet. Bir tane adamla maça girdik. Adam maça Nasrettin Hoca gibi girdi. Gördüğünüz gibi. Evet, adamla kıran kırana bir mücadele.
Evet. Adam beni dövdü. Gördüğünüz gibi. Yerdeyiz biz. Yıkıldık. Evet. Adamın aparkatından kurtulduk arkadaşlar. Şimdi bizim güzel güçlü hareketimiz var. Evet, ona ultimizi attık arkadaşlar. Adam öldü. Her birinin kafasını kırdığınızda knockout diyor. Ve size bir tane puan 5 dolar veriyor. Bir knockout 5 dolar. Knockout diye bir şey var. Onun bir tanesi 5 dolar ediyor. Hadi lan. Ama ben sana bu özel güçlü yumruk atmıştım. Evet, şu an kendinden büyük bunlar adam. Evet arkadaşlar, kaybettik. Sonra size arkadaşlar şimdi göremediğiniz yerleri de gösterip videomuzu bitirelim. Artık. Abi hiç dövüşemeyeceğim. Burada arkadaşlar şimdi size elo rütbesini arttırmak için burada oyna diyor. Lan! Bunu deneyelim. Bakalım arkadaşlar. Ne olacak? Ben ilk kez buna giriyorum. Çok zor maç olacak. Aa, adamlar bana vuruyor. Bu maç kazanırsam mutlu olacağım ama evet. Ama adamların özel hareketleri var. Ama bunun Spider-Man eldiveni var. Benim yenilmem tabii mümkün. Adamın özel güçlü eldiveni var. Özel eldiveni var. Güçlü. Güçlen, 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 güçlen. Sağ aparkat. Güçlen, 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 güçlen. Güçlen, güçlen. Güç kullan, güç kullan, güç kullan, güç kullan. Hadi, hadi yeneceğim. Hadi be. Adamda nasıl bir güç varsa artık. Evet arkadaşlar, galiba geberdim. Hayır, bir şansım daha var. Seni artık öldürmeliyim. Kanka. Muhtemelen enerji bitecek biraz sonra. Hayır, hayır. Korumalıyım kendimi. Kendimi korumalıyım. Abi. Evet arkadaşlar. Görmediğiniz yerleri görüp videomuzu bitirelim. Sizinle bir elo maçını da gösterdim. Gördüğünüz gibi. Bir elo maçı böyle gözüküyor. Normal maçlardan ben şimdi oynadık. Normal maçlardan pek bir fark yok. Ama şey bu sefer. Abisyo, Alosyo. Ne diyor la bu? Neyse biz göstereceğimiz yeri gösterelim gidelim. Vurmayın bana. Antrenman salonunu da göstereyim size isterseniz. Burada bir antrenman salonu var.
Arkadaşlar burası normal şey gibi değil. Bakın burada da adamlar dövüşüyor. Burada da dövüşebilirsiniz. Yukarıda herkes harıl harıl diğerlerini kapıyor. Bak şurada da dövüşme alanları var. Orada da arkadaşınızla dövüşebilirsiniz. Aşağıya göstereyim. Hemen. Arkadaşlar burası da basketbol sahası var. Niye koydular, yaptılar buraya bilmiyorum. Buradan buraya iniyorsunuz. Buradan sağ veya soldan gidip buraya inebilirsiniz. Burada da oturak var, isterseniz oturun dinlenin. Evet arkadaşlar bu arada yeni güncelleme gelmiş oyuna. Güncellemeleri aynı çekiyorum. Ağzımız morarıyor. Öldükçe suratım morarıyor. Öyle bir güncelleme yapmışlar adamlar oyunda. Neyse. Oyunumuzu oynadık. Ben oyun tavsiye ederim. Çok güzel oyun. Şimdi son kez size bir yer videonun başlangıcını çektiğimiz yer ve oradaki yerleri göstereceğim. Ama turumuza, arka tarafları gösterme turumuza buradan direkt oraya giderek başlamayacağız. Gidiyoruz. Ya bu yanlış yere döndüm ya. Nerede orası? Bir bulabilsem. Bir yerden gideceğiz turumuza. Bir tane tur yapacağım. Aa, burası da değil ya. Bir tane geçit vardı arkadaşlar orada. Şu üstte miydi? Yok, elo kısmı burası. Evet arkadaşlar buldum geçidimizi. Geçidimiz burada. Buradan dönüyoruz. Evet. Burası arka taraflar. Buradan ilk önce burayı dolaşacağız. Gösteriyorum. Burası arkadaşlar arka taraflar. Burası pek gözükmüyor. Oyunda ben burayı keşfettim. Size gösteriyorum. Arka sokaklar. Burada borular var. Burada da bir tane geçit var. Ama size bu geçidi göstermeyeceğim. Hatta sadece bir göstereyim. Minik bir göstereyim. Ay ya tamam. Ana! Buraya ben de hiç bakmamıştım arkadaşlar. İlk kez görüyorum. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bura neresi? Bura nere? Oo, burada bir yer buldum. Efsane. Çıkamıyoruz. Aa, kaldık burada. Hı.
Ha, yukarıda merdivenler varmış Allah'tan. Yukarı çıkabiliriz. Burası çok güzelmiş arkadaşlar. İyi ki de, yoksa bak aşağı inmeyecektim. İyi ki de görmüşüm, indik. Gördünüz. Harika bir yer. Oyunu oynayıp arkadaşlarınıza burayı gösterebilirsiniz. Ben buradan gelmiştim, değil mi? Evet, buradan geldim. Tekrardan geri dönüp arka tarafı göstereyim. Ve sonra videomuzu bitirelim artık. Evet arkadaşlar, arka taraf. Burada borular var. Ben şimdi video açmadan önce adamlar vardı burada. Beni kovaladılar. Mertcan diye bir çocuk vardı burada. Ben buradaydım. Hani beni dövdüler. Ben şu boruların arasına kaçtım. Ama kaçmaya normalde fırsat bulamamıştım. Ben bu ortadayım. Bana laba laba dalıyorlar. Böyle. Sonra Mertcan diye bir çocuk geldi. Onlar vurmaya başladı. Onlar vuruyorlar. Kendisi kenara kaçıyor. Sonra onlar da yanlışlıkla birbirlerine vurmaya başladı. Birbirlerini öldürdüler. Ben de o çocuk sayesinde buraya kaçabildim. Evet. Şimdi video bitirme yerimize gidelim arkadaşlar. Çatıda biliyorsunuz. Videoyu başlattığımız yerle bitireceğimiz yer aynı olacak. Arkamda biri mi var? Yokmuş. Evet. Videomuzu artık burada bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı deneyebilirsiniz. Hoşçakalın.